Evet, merhabalar değerli arkadaşlar. Bugün sizlerle şu çalışmayı yapacağız. Bunu biz daha önce hazırlamıştık. Bunun aynısını yapacağız. Şimdi öncelikli olarak File'dan New diyerek bir çalışma açalım. Recent Files da var. Bunu seçtim. Özellikleri de 1000 x 1000 ve çözünürlüğünü biz biraz yüksek yapalım. 150 şeklinde yazalım. Beyaz bir zeminde çalışacağız. Create dedik ve açıldı. Şimdi ilk etapta ders 1 içerisinden kılavuzu ben buraya sürüklüyorum. Kılavuz resmimizi. Camera Raw eklentisi açıldı. Şunu birazcık büyütelim. Bu bize renk almamızda görsellik sağlayacak. İstersek biraz daha büyütürüz. Şimdi ilk etapta hemen alt kısımdan başlayalım istiyorum ben. İki tane yayımız var. Yayın içinde de elemanlar var. Pen tool'u elimize aldık. Buradan bastık ya da P harfine bastık. Buradan shape'i seçtik arkadaşlar. Bu da rengini gösteriyor. İlk önce mavi olanı çizelim. Rengi almak için tıkladım. Buraya tıkladım. Şuradan rengi aldım. Mavi. Şimdi geldim. Şöyle bir yay çizdim. Uzattım bunu. Daha sonra buradan dışarıya çıktım. Şimdi artık kapatıyorum şeklimi. Burasının yamuk olması falan hiçbir önemi yok. Evet. Bu alt kısım mavi. Hemen bunu bitirdik. Tıklıyorum. Rasterize Layer diyorum ve akıllı layer olma özelliğini iptal ediyorum. Gördüğünüz gibi şeklimiz burada bizi bekliyor. Hemen bundan bir tane daha çoğaltıyorum. Neyin üstüne attım? Şuraya aldım. Ve üzerine gelip bunun üzerine gelip kontrol birlikte tıklıyorum arkadaşlar. Daha sonra buradan renk almak için hop, rengimizi de aldık. Daha sonra Alt Backspace tuşuna basıyorum. Ctrl D'ye basıyorum. Seçili olmaktan çıkarıyorum bunu. Daha sonra üsttekini taşıma aracı seçiliyken biraz taşıyorum. Böylelikle burası bitmiş oldu. İsterseniz hemen şu daireleri de koyalım buraya. Oval Tool aracımı elime alıyorum.
Elim Shift'e basılıyken bir daire çizdim. Şöyle sanırım yeterli diye düşünüyorum. Evet. Buna bir beyaz kenarlık verelim. 2 piksel büyüklüğünde ya da biraz daha bakın 5 piksel büyüklüğünde bir beyaz kenarlık verdik. Hatta biraz daha arttırabiliriz bunu. Ve rengini de mavi yapmamız lazımmış. Şuradan tıkladım. Tekrar rengi şuradan aldım. Mavi renk ve biraz daha büyük 10 piksel civarında olabilir. Evet. Bunu iç rengini de beyaz yapalım arkadaşlar. Bu şekilde bir oluşumumuz oldu. Hemen bunu çoğaltıyorum. Nereye çoğalttım? Alt tuşuna basılıyken taşıma aracılığıyla, seçim aracılığıyla seçtim ve çoğalttım. Bu ikisi de bitti. Şimdi bunların içine resimleri gömelim. Hemen ne yapacağız? Bu arada süreye bakalım. 4,5 dakika olmuş. Cracksiz olduğu için bu şekilde. Hemen ders 1'in içine gidiyorum. Buradan önce öğretmenimizi alıyorum. Attım onu sahnemize. OK dedim. Bu çok büyük. Shift'e basılıyken çektim. Küçülttüm bunu biraz. OK dedim buradan. Hemen buraya çektim. Şu üstteki bakın resim, alttaki bu şu vatandaş da şu. Bunu nereye koyacağım? Şu ikisinin arasına koyacağım. Resmi buraya çektim. Daha sonra alt tuşuna basılıyken bu ikisinin arasına tıklıyorum. Resim buraya girdi. Ve kafama göre ayarladım. Şimdi bizim Sıla'ya benzeyen kızımızı da alalım. Onu da attım buraya. Yine kamera Raw 4 eklentisi, Raw 10.4 eklentisi açıldı. Kızı da biraz küçültelim. OK diyelim. Bunu ne yapacağım? Bunu üstte atıyorum. Şöyle biraz daha küçültsek iyi olur. Kısa yolunda ne? Ctrl T. Küçülttük biraz daha. Çektim. Yine arasına geldim. Ve tıkladım. Daha sonra içinde de konumlandırdım. Şimdi alt kısım bitti. Bunların tamamını ne yapıyorum? En üstteki seçili zaten. Buraya kadar seçtim. Sağ tık Dedim. Group from layers dedi. Grup 1 alt kısım dedim buna. Renk de belirtelim. Red olsun. Gördüğünüz gibi bunların hepsini bakın tek bir yerde topladı. Arada açıyorum bunu. Zamanı kontrol ediyorum. Kılavuz biliyorsunuz burada. Şimdi alt kısımda bir de nelerimiz var kılavuzda gördüğünüz gibi. Özür dilerim. Yazılarımız var. Onları da bitirelim. Ondan sonra devam edeceğiz. Şimdi hemen alt kısmın içindeyim. Gördüğünüz gibi. Bir tane yeni katman oluşturuyorum buraya. Bir tane ne alacağım? Rounded Rectangle Tool ya da düz Rectangle Tool da alabilirim. Şuraya geldim. Bir tane dikdörtgen çizdim. Buraya niye bu dikdörtgen çizdim? Çünkü dikdörtgen çizmemin sebebi gördüğünüz gibi şuradaki rengi oluşturacağım. Mavi renkli. Okey. Evet. Bunun köşelerini yalnız 30 pikselden istiyorum ben yuvarlatılmış halini. Geldim. Şimdi bunun üst kısmına ne yapacağım? Arkadaşlar bir tane daha layer oluşturdum. Tıkladım buraya. Buraya Akhisar rengi beyaz olsun ve boyutu da birazcık büyük olsun. 13 puntoyla, hatta biraz belki daha büyük, 13 punto diyelim. Büyük harflerle Akhisar CMTAL yazdım. Bunun birazcık daha boyutunu arttırmak istiyorum ben. 13 değil, belki 16 olabilir. Ama önce buradan yapmamız için seçmemiz lazım. 16 dedim. Gördüğünüz gibi buraya bunu koydum. Daha sonra karakter kısmına gittim. Bunu italik hale getirdim. Gayet güzel oldu diye düşünüyorum. Şimdi devam edelim. Şuraya da bakalım. Bir dakikamız kalmış. Hemen bir tane daha açtım. Bu kez yine T'ye bastım. Buraya gelecek bizimle güzel yazacağız. Gelecek bizimle güzel. Bu tabi biraz büyük oldu. Bunu seçelim.
Bunu 13 puntaya düşürelim. Altını çizili yapalım. Ve italik olmaktan çıkaralım. Gayet güzel bir halde şu anda. Şunu da buraya aldım. Şimdi bunun altına da maddeleri yazacağım. Kaydımızı burada durduralım. Evet, şimdi yine devam ediyoruz. Gelecek bizimle güzel yazısını yazmıştık. Onun üstüne bir yeni layer açacak şu an yapacağımız iş. Açtım şöyle. Gördüğünüz gibi buraya layer yazdı. Layer oluşturdu daha doğrusu. Şimdi yukarı doğru alalım. Bunun içine yüksek hedef planları yazıyoruz. Yüksek hedef planları. Şimdi bunda biraz büyük oldu bu. Ondan dolayı şöyle geriye doğru seçelim. Shift'le birlikte basılı tutarak seçtim. Şöyle seçelim. Geldim buraya 8 yazdım. 8 de biraz küçük oldu açıkçası. 10 yazalım. Gayet güzel. Ve yine italik olsun. Burada yalnız bu şey olmuş. Bunu tekrar bir yazmak istiyorum ben. Büyük küçük harf olayı devreye girmiş. Yüksek hedef planları dedim. Alta geçtim. Profesyonel eğitim kadrosu dedim. Alta geçtim. Sonrasında öğrenci tabanlı eğitim dedim. Eğitim ve düzenli konu tekrarı dedim. Şimdi biraz bunlar bana küçük geldi açıkçası. Şuraya geldim yine 12'ye çektim bunu. Şimdi ne oldu? Onu bir görelim. 12'ye çekince biraz kaymalar oldu. Hemen düzeltelim. 11'e alalım. Tamam, gayet güzel. Şimdi çok yakın duruyorlar birbirine ve gördüğünüz gibi altı çizili olmuş. Seçtim, alt çiziliyi kaldırdım. Şuradan da birbirine olan uzaklığını arttırıyorum. Bakın 16 puntaya kadar çıkardım bunu. Şunun başında da tire koymayı unutmuşum.
Onu da buraya aldık. Gayet güzel bir şekilde oldu. Bir tane daha ekleyelim dedim altına. Enter'a bastım. Tekrar tıkladım. Online ders sunumları diyelim. Evet, bu bitti. Şunu alalım biraz şöyle bir tık aşağıya indirelim. Şimdi kontrol ve 1'e bastığımda bunu full ekran, yani orijinal boyutlarında görüyorum. Evet, gayet güzel gözüküyor şu anda. Tekrar kontrol ile birlikte 0'a bastığımda ekranımızı sığdırıyor. Hemen burayı kontrol edelim. Evet, devam ediyoruz. Şimdi ne kaldı geriye? Bunları biliyorsunuz alt kısım isimli grup olarak yaptım. Yani bir klasörün içine topladım. Şunların kenarlarına bir beyaz gölge vereyim istiyorum. Burada elips aracıma bunun üzerine geldim. Sağ tık Blending Options dedim. Buna geldim. Stroke attım buna. Bakalım ne olacak. Şöyle gördüğünüz gibi benim işimi görür diye düşünüyorum. Sonrasında şu stroke'u şuna da aktarmak istiyorum. Ne yapıyoruz? Alt tuşu basılıyken üzerine bıraktık. O da aynı şekilde bakın. Oldu. Benzer şeyler yapıyoruz. Birebir aynısını yapmaya çalışmıyoruz. Benzer şeyler yapıyoruz. Şimdi burayla işim bitti gibi duruyor. Bir de aynı stroke'u belki şu ikisini şu maviye de uygulayabilirim. Yine aynısını verdim. Tabi görünmüyor. Birazdan görünecek. Çünkü arka zeminde beyaz. Tamam. Burayla işim bitti. Şimdi kaydımızı kontrol edelim. 5 dakika. Bu alt kısmı daha sonra süslemek isterseniz siz detaylı süslersiniz. Tıkladım buna. Kılavuzu yukarıya alalım. Şuraya koyalım. Çünkü artık yukarısını yapacağım. Bu kez yine elime pen tool'u aldım. Şöyle iki tane daire çizeceğim. Görüyorsunuz.
Burada biraz sorun oldu. Tekrar küçülttüm. Yukarıya tıkladım. Geldim buraya tıkladım. Tekrar biraz büyütelim. Burası bizim işimizi görür. Şimdi bunun aynısından oluşturuyorum. Bakın kontrolle tıklıyorum. Bunun üzerine kontrolle tıklıyorum. Daha sonra buraya tıkladım. Mavi rengimi aldım. Alt backspace'e bastım. Olmadı. Çünkü neden olmadı? Muhtemelen şu akıllı layer olduğu için olmadı. Sağ tık rasterize layer dedim. Bu kez ne yapıyorum? Geldim kontrolle buna tıkladım. Seçili hale getirdim. Sonra mavi zaten seçilmişti. Alt backspace dedim. Bak gördüğünüz gibi işlem başarılı bir şekilde oldu. Daha sonra kontrol D dedim. Ve işlemimi başarılı bir şekilde halletmiş oldum. Şu şekilde koyduğumda buna benzer bir görüntüyü elde etmiş oldum arkadaşlar. Şimdi logomuz var. Logomuzun PSD hali var. Ama ondan önce, onu buraya çağırmadan önce iki tane daire çizeceğim. Elips tool'umu elime aldım. Shift'e basılıyken bunun içini beyaza önce beyaz kontrol Z yaptım. Elips tool'um elimde, içi mavi renkte. İçi mavi renkte. Allah'ım sen sabır ver diyorum. Çünkü istemediğim şeyler oluyor. Elips tool'um elimde. Yani buradan layer seçili olduğu için böyle yapmış, özür dilerim. Yeni bir layer'da elips tool'um elimde. Geldim buradan mavi rengimi aldım. Bir tane daha çiziyorum. Daha çizdim. Biraz büyük geldi. 150 yapalım. Tam daireme oturdu. Gördüğünüz gibi bunun etrafına da bir beyaz yapalım. 5 piksel. Bu gayet güzel oldu. Şunu biraz şöyle alalım.
Hemen yanına aynısından bir tane daha yaptım. Bakın. Alta basıyorum. Alırken alt basılı aldım ve bıraktım. Şimdi hem bunu hem bunu seçtim. Birazcık aşağıya aldım ve birbirine göre hizaladım bunları. Zaten hizalılar. Sonra şu vatandaşın iç rengini de, soldaki vatandaşın iç rengini de beyaza çevirdim. Birazdan göreceksiniz neden yaptığımı. Kaydımızı burada durdurayım, devam edeceğim. Şimdi diğer taraftan ders 1'in içindeki okul logo PSD'yi açalım. İçinden logomuz var. Bunu aldım. Diğer tarafa sürükledim ve bıraktım. 155 piksel yaklaşık bunun boyutu. Üzerine bunun tam gelecek mi diye bakıyorum. Bu şekilde tabi elle bir yapılandırma mantıklı değil. X'ini seçtim. Hem bunu hem okul logoyu seçtim. Hem yatayda hem dikeyde bunları birbirine yapıştırdım. Daha sonra bu ikisini Ctrl G diyerek gruba aldım. Logo dedim. Sonra bu ikisini seçtim. Tekrar bunları hizaladım. Ve birazcık sola doğru, yukarıya doğru kaydırdım. Şu an iyi görünüyor. Herhangi bir sorun yok. Şu elipsin içine, sağdaki elipsin özverili eğitimi yazacağız. Yine Type tool'u aldık, yani text aracını aldık. Bakın buraya geldiğinde yuvarlaklara çıkıyor çünkü o seçiliydi. Bundan kurtulmak için bir tane yeni layer açıyorsunuz. Sonra bu aracı alıyorsunuz. Bunun içine de rengi mavi olduğu için görünmeyecek. Rengini değiştirdim. Büyük harflerle özverili eğitim. Daha sonra bu şekilde yaptım. Karakter paragraf kısmından sola dayalı ya da bunu ortada yapalım. Çok da bir şey değişmedi açıkçası. Bu da böyle kalsın. Şimdi tek kalan kısım açıkçası şu şey, Resmin gelmesi. Lakin şunu biraz şu hale getirmek istiyorum. Biraz daha büyük çizseymiş iyiymiş ama bu da güzel. Sonra buraya resmi koyacağım artık. Ondan sonra da işlemim bitecek. Şimdi bu üst kısımdaki vatandaşları da ne yapalım? Hepsini seçiyorum. Ctrl G yapıyorum. Bunun ismine de ne diyelim? Alt şey, özür dilerim. Üst kısım diyelim. Gördüğünüz gibi bunu da buraya aldık. İki tane kısmımız oldu. Yani şu kılavuzu da kapatırsak burası, burası. Şimdi resmimizi alalım. Ders 1'in içinden tuttum, götürdüm, bıraktım. OK dedim. Bunu büyütelim birazcık. Belki biraz daha büyütecek olabilir. Gerekirse küçültürüz, elimizde olan bir şey. Buraya bunu aldım ve götürdüm en alt kısma bıraktım. Okulun ismi gözüksün istiyor isek kontrol tuşu seçiliyken, resim seçiliyken kontrol T'ye bastım. Biraz daha büyütelim. Biraz da bu taraftan büyütelim. Şöyle bir görüntü bizim işimizi görecektir diye düşünüyorum. Evet. Siz de buna benzer bir çalışmayı yapabilirsiniz. Rahatlıkla ki yapacaksınız. Şimdi şurada beyazlık olmasını istiyorum. Bu durumda ne yapmam gerektiğini biliyorsunuz. Daha önce o beyazlığı verdik, stroke verdik. Fakat bunu üst kısımdaki mavi elipsin altına taşımam lazım. Alt tuşu basılıyken bu vatandaşın götürüyorum ve şunun üstüne bırakıyorum. Anında buraya gördüğünüz gibi bir beyazlık geliyor, stroke geliyor. Evet, çalışmamız bu şekilde. Yani şuna da bir Aksel CMTL yazan alt kısmı, şu üst kısmı kapatalım, kafamız karışmasın. Şuna da aynısını verirsek güzel olabilir diye düşünüyorum. Evet. Gayet güzel bir çalışma oldu. Bu ilk çalışmamızdı. Daha ilerinde yapabiliriz. Şimdi sizden de istediğim bunun aynısını yapmanız. Hepinize başarılar dilerim arkadaşlar. Hoşça kalın.